Sevgili misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhaba. Plaja beş yüz metre mesafede ince işçiliklerle yapılmış asansörlü bir apartmanda çok güzel daireler görmeye geldik. Öyleyse buyurun. Evet sevgili Oğuzhan'cığım, ara kat iki artı bir, seksen beş metrekare balkonlu ön cephe çok güzel bir dairemizi görmeye geldik. İlkin bir yatak odamızdan başlayalım. Sevgili Oğuzhan, burası benim yatak odam, balkonlu bir yatak odam, salon ortak balkonumuz var. Buraya çift kişilik yatağımı rahatlıkla alıyorum. Hemen onun sağ tarafına gardırobumu, şu kapının arkasına da T V'mi alabiliyorum. Burada geniş bir P V C'm var, otomatik panjurlu. En büyük karından birisi buradaki bakan P V C benim apartmanın dış tarafına bakıyor. Yani orada hiçbir P V C görünmüyor ve benim yatak odamı görmüyor. Gel. Burada benim geniş bir balkon alanım var. Oğuzhan'cığım gerçekten dört, beş, altı kişinin rahatlıkla yemek yiyip oturabileceği bir alan. Şöyle gördüğün gibi Çamlık mahallesindeyiz. Sessizliği, sakinliği, elitliği görüyorsun. Bu tarafa doğru gel. Burası da benim salon alanım sevgili Oğuzhan. Buraya T V alanı yapabilirsiniz. Dilerseniz de bu tarafa T V alanı yapabilirsiniz. Oldukça geniş alan var. Hemen sol tarafında gördüğün gibi bulaşık makinesi, fırın set üstü olacak ve aspiratör, buzdolabı koyabileceğimiz alanlar mevcut. Burada bir lavabo alanımız var. Hemen burada da iki sürgülü bir P V C'miz mevcut. Geniş bir salonumuz var. Hemen bu tarafa doğru devam edelim. Yine burada bir yatak odam mevcut Oğuzhan'cığım. Burası da ana yatak odamız, daha geniş. Yine buraya çift kişilik yatağımı, bu tarafa televizyonumu, o tarafıma gardırobumu alıyorum. Burada da yine diğer odanın aynısı ve otomatik panjurumuz mevcut. Hemen bu tarafta bizim banyo olayımız var. Hilton Grup banyo, gömme rezervuar, W C, el yıkama lavabomuz yine burada ince, ince işçiliklerle yapılmış. Hemen bu tarafta çamaşır makinesi üstüne dilersen kurutma, dilersen de termosifon yapabileceğin bir alan var. Sevgili Oğuzhan, iki artı bir seksen beş metrekare ince işçiliklere yapılmış plaja beş yüz metre mesafede harika bir daire gördük. Dutch Company İnşaat Emlak'tan ben Ömer Faruk Sağlam. sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz kırk iki yirmi dokuz yetmiş dokuz nolu hattımızdan arayarak bana ulaşabilir. Bu dairemiz hakkında daha fazla bilgi alabilir ve daha farklı alternatifleri sizlere sunabilirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, esenliklerle kalın.